Güneş her günkü gibi parlak.
Ağaçlar iyice boyattı.
Yeni civcivler bahçede cıvıldıyor.
Parklar boyandı tertemiz.
Yeni çalgılar parlıyor. Paletler boş, yeni boyaları bekliyor.
Çocuklar sizi çok özledik. Sizsiz okulun hiç tadı yok. Boş sınıflar, koridorlar. Dolsa yine sesinizle ve neşenizle.
Öğlen ekin kebabı yesek,
Oryantilikle sindirsek,
sabah gelsek, akşam hiç dönmesek. Havuz yirmi sekiz derece, sıcakta iyi gider yüzmece. Bu ayrılık çok uzun sürmedi mi sence?
Çocuklar sizi çok özledik. Sizsiz okulun hiç tadı yok. Boş sınıflar, koridorlar. Dolsa yine sesinizle ve neşenizle. Çocuklar sizi çok özledik. Sizsiz okulun hiç tadı yok. Boş sınıflar, koridorlar. Dolsa yine sesinizle ve neşenizle.
Bir, iki, üç.
Çocuklar sizleri çok özledik.
Öğrencilerimi çok özledim.
Hepinizi çok özledik. Görüşmek üzere.
Sevgili çocuklarım, sizi çok özledim.
We miss you so much.
Sizi çok özledik.
Ee, voleybol takımı çok iyi hazırlanın gelin. Ben kendimi çok iyi geliştirdim.
Kuzular, hepinizi çok özledim.
Kuzularım, gelin artık.
Güzel çocuklarım, sizleri çok özledim.
Okulun rengi sizsiniz.
Canlarım, hepinizi çok özledim.
Yeni öğrencilerimi sabırsızlıkla bekliyorum.
Yavrular, kuzular, sizi o kadar çok özledik.
Siz olmayınca oyunların hiçbir anlamı yok. Sizi çok özledik sevgili çocuklar.
Çok seviyoruz sizi, çok.
Çocuklar sizi çok özledim.
Hi kids, it's Ray Teacher, and I hope to see you guys soon at Ekin Koleji. Bye bye now.
Sevgili çocuklar, sizleri çok özledik.
Sizleri çok özledik.
Canlarım, Present Continuous siziz öksüz kaldı ya. Gelin artık şu okula, özledim sizi. Hadi.
Çocuklar merhaba, sizleri çok özlüyoruz.
Sevgili çocuklarım, sizleri çok ama çok özledim.
Ben sizi çok özledim. Gelin artık.
Çocuklar bir an önce dönün de şu yarım kalan robotları tamamlayalım artık.
Ee, hepinizi gerçekten çok özledim.
Sizi çok seviyorum ve çok özlüyorum. Görüşmek üzere.
Çocuklar, atölyenin sizsiz tadı yok.
Sevgili çocuklarım, okuldaki cıvıl cıvıl seslerinizi çok özledim.
Hello guys, we've been missing you very much. Looking forward to see you all back in the school very soon.
Sizi çok özledim. Yanaklarınızı sıktırmayı, sizinle uğraşmayı, gelip yanınıza anında zıplamayı. Öpüyorum sizi.
Sevgili çocuklarım, sizleri çok seviyorum. Öğrencisiz okul yönetmek gerçekten çok zor.
Çocuklar, birlikte ders yapmayı çok özledik.
Hallo meine Lieben, wie geht es euch? Ich vermisse euch sehr. Ich hoffe, wir sehen uns bald. Tschüss.
Sizleri sabırsızlıkla bekliyoruz.
Merhaba çocuklar, hepinizi çok özledim. Özellikle size sarılmayı ve dokunmayı çok özledim. Sizinle bir arada olacağım anı iple çekiyorum. Seviyorum sizi.
Çocuklar, bahçede koşmanızı çok özledim.
Çocuklar, sizi çok özledim.
Çocuk seslerini özledim. Ses olmayınca okul olmuyor.
Okuldaki neşeli seslerinizi çok özledim.
Çok özledik be. Hadi gelin.
Çocuklar sizi çok özledik. Sizsiz okulun hiç tadı yok. Boş sınıflar, koridorlar dolsa yine sesinizle ve neşenizle. Çocuklar sizi çok özledik. Sizsiz okulun hiç tadı yok. Boş sınıflar, koridorlar dolsa yine sesinizle ve neşenizle.